Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bir süredir yoktuk ama videoda anlatacağız. Hadi isterseniz bakalım paslanmış mıyız, paslanmamış mıyız? Nasılsınız bu arada, umarım iyisinizdir. Sağ olun, teşekkürler, ben de çok iyiyim. Bildiğiniz üzere dostlar, yaklaşık bir buçuk aydır video gelmiyordu. Bunun sebebi ise hastalığımdı. Yani bir hastalandım. Ondan sonra ardına scooter aldım. Onunla falan dolaştım, eğlendim, gezdim, tozdum falan fistan, vıttırı vızlık bir şeyler derken çözün kankiler. Ee, öyle bir şeyler derken biraz şey olmuş oldu. Bir de elimi kestim. Bu arada çok teşekkür ediyorum geçmiş olsun diyenlere. Oo. Çok teşekkür ediyorum dostlar.
Evet, yanlışlıkla vurdum. Üstüme gel, gel geliyordu, vurdum ben de kötü.
Ee, o yüzden yaklaşık bir buçuk aydır falan bir paylaşım yapamıyorduk. Bu arada
Eski yani.
Abi salak.
elimin fotoğrafını göstermeyeceğim çünkü biraz kötü. Dikiş falan atıldı yani bayağı.
Mesela.
O yüzden oyunumuza odaklanabiliriz artık şimdi.
Ne oldu? Olay ne?
Üstüme geldi, vurdum ben de yanlışlıkla.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kanka nerede vurdun?
Aleykümselam.
Aleykümselam. Kanka niye
Tamam o zaman asacağım.
Eski meyalede.
vurdun ya mesela? Üstüne gelmiş olabilir yani.
Asın asın.
Ya abi bir saniye oy vermeyin. Bir saniye abi ne
Beyler asın asın
Kanka
Evet,
asın beyler
asma?
doğru
asın
muhtemelen katil ya.
vurmuşum.
asın asın.
Açma yok, açma yok.
Oğlum aslanız aslanız olan aslanız.
Dur oğlum ya.
Ya bir sus lan.
Sen sen sen.
Salak.
Bu Süleyman'ı vurabilen arkadaş bir vurursa sevinirim ya. Çok konuşuyor, boş konuşuyor.
Kanun iptal eden, eden varsa gelsin.
Özür dilerim, özür dilerim.
Boş konuşuyor evet.
Abi bu adama verenler niye verdi şimdi? Adam da açıklama yapmadı.
Al işte amına koyayım. Kanunsuz astınız.
Asılma
Süleyman asalım birader.
Neyse asılmadık en azından.
değil lan. Oğlum rolünü söyleme lan.
Süleyman asalım.
İndirirler ha kardeş. Aşk mı bilemedim şimdi. Geldim kanki, geldim, açıyorum. Dur lan ben açacağım. Açtı. Ay gel lan. Şşt, oh. Bırak. Abi bunlar dinlemiyor ya. Bunlar biraz sorunlu galiba.
Al sana osurlu.
<laughs> Bir sabahtan. Eylül'cüm merhaba. Eylül. Türkiye. Türkiye. Türk.
Niye görev yapmıyorsunuz?
Oğlum ne oluyor lan? Benim millet ışınlanıyor. Yarpak sarma. Güzel. Evet. E kanka ne yapıyorsunuz burada ya? Güvercin var mı bu arada? Güvercin varsa patlayacağız.
İnsan bir gelsene. Kanka bir gel.
Böyle bir akşam. Kara gördü.
Hı hı. Oğlum ne görevi bu ya? Abi en sevmediğim görev şu kaptanla konuş konuşma görevi ya.
Merhabalar. Ee, en son ambarın önündeydik biz. Ee, kim vardı yanımda? Eylül vardı. Yukarı doğru çıktık. Bankanın tam önünde bulduk. Var mı orada?
Merhaba.
Beni dinleyin, net infom var.
Ee, benim... Söyle kanka.
Heh, söyle.
Evet, ben de doğru söylüyor.
Ya zaten siz bulmasanız ben basmaya gitmiştim zaten mide.
Süleyman söyle kanka.
Neden diye sorarsanız
Beyler bak, net infom var.
Ben me
güvercin olma şansı.
Beni dinleyin. Allah rızası için.
ne diyor?
Tamam Süleyman söyle.
Ya bir saniye Süleyman konuş.
AVCENSS net katil bro bak. Net.
Kanka ben aşağıda kaptanla konuşuyordum ama.
Gördün mü? Kestim. Koştum oyunu durdurmaya koştum.
Kim kim?
Krizde olduğu için durduramam.
Yok.
Sonra raportladınız işte adamı.
Bak direkt
Arkadaşlar.
Net AVCENSS.
Abi bu konuşanlar neye konuşuyor ya gereksiz yere?
Kim arkadaşlar? Duymuyorum.
salak salak bağırıyorsunuz ya.
Hiçbir şey anlamadım bu arada.
Harbiden abi.
Oğlum AVCENSS, AVCENSS.
Lan neye göre AVCENSS?
Neye göre anladın?
Gördüm gördüm.
Lan ben güverte siliyorum, nasıl görüyorsun beni?
Ya Süleyman git gözünü seveyim ya.
Oğlum Türkiye'yi astı, koş.
Adam
Türkiye'yi astı diyor ya. <laughs> Oğlum bak yapma, ölürük. Dombalığın ördünden kardeş. Ya kanka çok sallıyor bu arada.
Allah kahretsin. Bak git.
Yarpak sarma. Ya ben işime gücüme gidiyorum arkadaş, bir git ya. Ya Rabbi.
Şey mi neyse.
Bak.
Bak.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz lan kardeş?
Ali sağ
Niye söylemedin?
oturuyoruz ya.
Abi osturan osturana ya.
Abi çıldıracağım ya.
Osturan osturan. Beni niye takip ediyorsunuz acaba? <laughs> Bu sefer galiba öyle kaybettik.
Akane vardı. Sonra da öyle bulduk yani.
Beni dinleyin.
Ben, Eylül, bir de kim vardı yanımızda?
La Eylül Bey boş ver, beni dinle lan.
Siyah vardı siyah.
Ton balığı vardı. Üçümüz birlikte gidiyorduk.
Salak mısınız oğlum, beni dinleyin.
Heh söyle.
Bak AVCENSS net bak net.
Ya kardeşim beni görmedin.
Katil değilse beni asın. Tamam mı?
Ben aşağıda güverte siliyorum. Gözünün yağını yiyeyim ya.
Oğlum linç linç
Oğlum Allah rızası için şu Avcens'e bir verin.
Bakın ben medium'um. Katilleri, katilleri görebiliyorum ve ton balığıyla Akane katil olabilir.
Hayır katil değilim ben.
Eylül mikrofonu ağzından çıkmasın.
AVCENSS bak. Beni dinleyin beyler.
Abi Süleyman bir de
Ya oğlum bir git, ben aşağıda güverte siliyorum ya.
Kanka bu nasıl lobi ya? Hiçbir şey anlaşılmıyor.
AVCENSS oğlum böyle dinleyin lan.
Ya oğlum bir git işine ya.
Salak mısınız oğlum?
Oğlum sorunlu musunuz?
Ha helal astınız lan.
Abi o niye asıldı ya?
Niye
Vallahi ya.
Katil bu.
astınız adamı? Adam kafasına göre söylüyor ya.
Neyse dostlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.